Selamünaleyküm. 95 model Uno 70S. Aks körükleri değişecek arabanın. Direksiyon körükleri değişecek. Yani ön takımlık işleri var. Şimdi bu aks körüklerini değiştirmezsen ne olur? Zamanla içerisine su alır. Su alınca da içinde misket gibi bilyeler var. Bilyeler karıncalaşır. Araba sağa sola dönüşlerde katır katır ses yapar. Yani körük kaç para? 30-40 lira. Aks kaç para? Komple 1000 lira. Yani ufacık malzemeden kaçmamak gerek. Toplanmış halinde gösterelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Aracın bitmiş hali bu şekilde. Körükler bak ışıl ışıl parlıyor. Şanzıman yağını da koydum. Ve arabanın fren hidroliği eksiliyormuş. Fren hidroliğinin eksilmesinin sebebi sağ arka merkezin, fren merkezinin patlak olmasından dolayı. Bunu da değiştireceğim. Ondan sonra bu aracı rot balansa göndereceğim. Ondan sonra işlemimiz bitecek. Sahibi güle güle kullansın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.